Arkadaşlar sözlerime başlamadan önce özellikle Zentiva delegelerinin beni dinlemelerini rica ediyorum arkadaşlar. Ben sonuçta size yıllarca temsilcilik yaptım. Yıllarca altı ay şube başkanlığı yaptım. Özellikle Zentiva delegelerinin beni dinlemesini rica ediyorum arkadaşlar. Benim emeğim var üzerinizde. Tamam, dışarı çıktı arkadaşlar da ondan söylüyorum. Sevgili divan, sevgili genel başkanım, genel merkez yöneticilerim, Türkiye'nin dört bir yanından gelen sevgili şube başkanı arkadaşlarım, şube başkanı yardımcısı arkadaşlarım. Şubemizin kurullarını belirleyecek çok değerli delege arkadaşlarım. Aynı makinelerde yıllarca çalıştığımız Jotun, Elba, Türkiye Petrolleri, Tres, bütün üye arkadaşlarıma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Genel kurulumuz size ve sendikamıza hayırlısı olsun. Bu kürsü ağlama yeri değil. Sendikacılar ağlamaz. İcraat yapar, icraat. Sendikacı kendiyle beraber görev yaptığı temsilci arkadaşı, şube başkanını, genel merkez yöneticisini eleştirmez.
Ayıp, ayıp.
İş yapar, iş. Kendi iş yerindeki taşeron olayları burada ağlaşmakla olmaz. Temsilciysen onlara çözüm bulacaksın, çözüm.
Olay bu ya.
Topu ona atayım, topu buna atayım. Böyle sendikal anlayış olmaz. Oralara tekrar geleceğim arkadaşlar. İlk önce
Başkan, işte sendika.
Sağ olun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle kendimi tanıtayım. Beni tanıyan çoğu arkadaş tanıyor ama gene de tanıtmış olayım. yirmi beş yıldan beri Zentiva iş yerinde üretim işçisi olarak çalışıyorum. Mümin. Özellikle sana söylüyorum. Tamam. iki bin dört yılında temsilci olarak sendikal hayata başladım. Ama öncesinde de hep eylemlerdeydim. Hep mücadele içinde oldum. O yüzden Elba Jotun iş yerinde çalışanlar hepsi beni o yüzden tanıyorlar arkadaşlar.
Sağ olun arkadaşlar, var olun. Siz Zentiva delegesine bakmayın. Zentiva işçisi de aynısını söylüyor arkadaşlar, aynısını. Bundan emin olun.
Arkadaşlar, arkadaşlar tezahüratınızı biraz az yaparsanız başkan adayınıza konuşma fırsatı verirsiniz.
Eyvallah arkadaşlar, sessizlik. Bize ya sessizlik.
Arkadaşlar, sabahtan beri burada konuşmaları dinliyorum. Hiçbir arkadaşıma müdahale etmedim. Kusura bakmayın ama sizler de bana bazı sataşmalar oluyor. Lütfen müdahale olmayın. Sonra zaten arkadaşız her gün bunların tartışmasını yaparız. Yabancı değiliz biz yani. Arif'in dediği gibi ben de mantar gibi yerden bitmedim.
İşçi el ele, Ercan Başkan göreve.
Şimdi e, iki bin geçen sene iki bin on beş yılının, pardon baştan söyleyeyim arkadaşlar, dört sene önce Turgut Başkanımızın şube yönetimini kurduğunda ben de Zeytiva iş yerinde aynı ekiple, bu arkadaşların hepsi de o zaman delegeydi, genç arkadaşlar hariç kırk iki sıfır delegeyi aldım. Şube yönetiminin kurulmadı, kurulmasında yer aldım arkadaşlar. Ve bu kırk iki delegeyle Turgut Başkan'ın ekibinde mali sekreterdim. Arif arkadaşımız da aynı benim konumumda doğal delegeden geldi, mali sekreter adayı oldu. Hiç o seçimde siz benim ağzımdan Arif'in aday olması ile ilgili bir yanlış bir kelime duydunuz mu? Tolga nerede? Yok, benim delegem yokmuş, şuymuş buymuş.
Başkan, başkan isim, başkan isimsiz, başkan isimsiz konuş. İsimsiz konuş, isimsiz.
Tamam. İsimsiz konuşuyorum. O da yetmedi arkadaşlar. O da yetmedi. Hiç delege olmayan eski şube başkanımızı bir benzinlik istasyonundan üye yaptınız. Yalan söylüyorsam yalan diyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra mevcut şube başkanımızın adayısına, adayının karşısına başkan diye çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra da geliyorsunuz bana laf söylüyorsunuz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Arkadaşlar ben altı ay öncesine kadar Zeytiva işlerinde baş temsilciydim ya. Baş temsilciydim. iki bin on iki iki bin on dört yıllarında işten atılan arkadaşlarımız oldu arkadaşlar. Ben işverene yönetim istifa diye size bağırttıran baş temsilciniz değil miyim arkadaşlar ya? Değil miyim?
Yani bu seçimden sonra büyük olasılıkla Facebook'u da kapatacağım. Midem bulandı ya. Vallahi evet do doğru yapmışım. Kesinlikle katılıyorum. Ya Gürcan sen söyleme, gözünü seveyim ya. Ya Gürcan sen beni iki dakikada sildin. Ne, gelip ne konuştuk sonra gittin Arif'in yanına gene.
Arkadaşlar lütfen konuşmacıya müdahale etmeyelim.
Boş ver. Bak. Var var. Var. Rahat ol. Rahat ol.
Arkadaşlar konuşmacıya lütfen müdahale etmeyelim.
Bakın arkadaşlar isim vermeden konuş diyor e, genel sekreterimiz. Ben de konuşmuyorum. Sahi Mümin seni unuttum, tekrar geri döneyim arkadaşım. Petrol İş Sendikası siyaset yapılan bir yer değildir. Bizim üst kimliğimiz Petrol İş Sendikası'dır. Bunu Mümin öğreneceksin. Bunu öğreneceksin. Bunu öğreneceksin. Esasında
Görünmeyen elbise giydi mi millete? Ne yapacağını söyle.
hayır, hiçbir zaman yemedim. Ben her zaman böyle adam gibi karşısında durum herkesin. Rahat olun. Arkadaşlar son yedi ay e, şube başkanlığı görevini yerine getirdim. Elimden geldiğince şubemize yakışır. Yani sizlerin bütün sıkıntılarını çözmek için, bütün işyerlerimiz, bütün üyelerimizin problemini çözmek için uğraştım. Burada da sıkıntılar yaşadım. Bunları da anlatmak zorundayım, sizlerle paylaşmak zorundayım. Niye paylaşmak zorundayım? Vallahi yanımda idari sekreterlik görevi yapan arkadaş burada iftiralar atıyor. Genel başkanım da burada. Benim mali sekreterin görevim alındığı söyleniyor. Bunu öyle bir şey olma şansı yok ki, yok zaten. Ama herkes böyle bir yaftalar, bir yalanlar atıp bir yerlere gelmek için ne kadar çok mücadele veriyorlar ya. Otur oraya Hasan, otur şu hareketlere bak ya, otur Allah aşkına seni.
Arkadaşlar oturduğunuz yerden müdahale etmeyin ya.
Bu Hasan Oğuz Kesen arkadaşımız. Başkanımız. Otur Hasan, otur, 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 otur. Hayır. Yanlış. Yanlış yapıyorsun. Arkadaşlar, Turgut Başkanımız, bunları anlatmak zorundayım. Çünkü niye bu kadar hırslılar, niye hep rakip oluyorlar, bunları bilmeniz lazım. Bak Arif arkadaşımız geldi, saygı duyuyorum Arif'e. Güzel bir konuşma yaptın. Ama ben senin kadar insafsız değilim. Sizi yemeğe götüreceğim. Merak etme.
Sedat, Sedat, ee, ya bırakın bu işleri ya. Sedat sen de çok güzel şiir okudun.
Başkan, başkan, konuşmanı böyle karşılıklı isimli konuşma çünkü devam edemiyorsun.
Hakikaten her neyse karşı gruptaki idare sekreter arkadaşımız da güzel şiir okudu. Ben de biraz sonra şiir okuyamıyorum. Kusura bakma, herkes az değildir ama bir fıkra okuyacağım ben de sana. Ağzın döndüğünce. Tamam, tamam Sedat'ım. Seviyorum seni Sedat. Şimdi arkadaşlar ben Turgut Başkanımız gittikten sonra yönetim kurulunu topladık. Bizim tüzüğümüz var. Yani öyle ben yanlış bir şey de yapmadık. Topladık yönetim kurulunu. Yönetim, yönetim kurulu yedi kişiden oluşuyor. Ben Zeytiba adına, Turgut Başkan Zeytiba'dan çıktı ya, Zeytiba'ya verildiği için ben de dedim ki ben Zeytiba'yı temsil eden en üst görevde olan arkadaşınızım. Ben başkan adayı olmam lazım diye talep ettik. Ve olması da gerekir arkadaşlar. Yani Zeytiba çalışanları ne yapmam lazımdı? Bunu yaptım ben de. Oylama yapıldı demokratik bir şekilde. Zaten T P A'yı Hasan temsil idaresi olarak duruyordu zaten. Bir problem yok. Aday olduk. Yönetim kurulu arkadaşlarımız oylama sonucunda beş ben oy aldım. iki de Hasan oy aldı. Ondan sonra göreve başladık biz. yedi ay görev yaptım. İki buçuk ay Hasan şubeye uğramadı. Burada mı Hasan? Ben yalan yok. Yüzüne söyledim. Heh. Sen yalan konuştun ya. İki buçuk ay şubeye gelmedi. He? Her neyse arkadaşlar, iki buçuk ay tek başıma şube başkanlığı görevini yerine getirdim. Onu da geçtim. Son bir aydan beri de gene tek başıma yapıyorum. Bu genel kurulda tek başıma şu anda mevcut olan yönetici arkadaşlarımla beraber gene kurulu hazırladık. İnşallah bundan sonrasının devamını da getiririz. Seçimimiz olur. Arkadaşlarımız kimler seçilse görevlerini yerine getirir. Fazla uzatmayayım, Hasan kızdı. Şimdi arkadaşlar tabii geçen dönemleri anlattım size. Yani bunlar oluyor sendikada. Yani sonuçta o da bir siyasetin bir ayağı. Arif arkadaşım nasıl geçen dönem sıfır delegeyle aday olabiliyorsa e ben de olurum. Ama ben sıfır delege değilim.
Başkan, kaybettikleri söylemiyor ama.
Söylemiyorlar. Tamam.
Arkadaşlar, lütfen oturduğunuz yerden müdahale etmeyin.
Şimdi arkadaşlar kahvaltı olayına da geleyim. Yani bunları açıklamak lazım. Zaten benim sendikacılığım hep kendimi ispatlamakla geçti. Değil mi arkadaşlar? Nasıl fabrikaya geldim? Yok şudur ispatlayayım, yok budur ispatlayayım. Hep ispatlamakla geçti. Hep ispatlamak zorunda kaldım kendimi. Oysa ben ispatlaması gereken kişi ben değilim esasında arkadaşlar. İspatlaması gereken kişiler zaten onları bana söyleyerek kendilerini konuşturmuyorlardı size. Ama maalesef herkes her şeyi görecek diye bir şey de yok arkadaşlar. Zamanla görürsünüz.
Şimdi arkadaşlar kahvaltıyı da değineyim. Ben şube başkanı delege çıkamadım. otuz tane arkadaşı alamayınca Zeytinbağ'dan. Ben onurlu bir adamım. Bunu böyle bilin. Eğer bana bununla ilgili özellikle Zeytinbağ'dan birileri söylüyorsa burada yüzüme de söyleyebilir. Ben başkan adayı çıkmadım arkadaşlar. Yani ben otuz sıfır kaybettikten sonra yani geçen dönemki gibi doğal delege çıkan arkadaş gibi yapamadım. Ve ben aday olmadım arkadaşlar. Ben talep edildim arkadaşlar. Ben talep edildim. Bunu anlayamıyorsunuz. Belki anlamak istemiyorsunuz arkadaşlar. Ben talep edildim. Nasıl talep edildim? Elbabant, Jotun, Dresbeysin ve T P A'daki arkadaşlarım dedi ki Ercan Başkan, BOTAŞ işyerlerimiz dedi ki arkadaşlar dedi biz senin başkanlığında devam etmek istiyoruz dedi. Ne yapmam gerekiyordu? Kabul ettim tabii. Yani şimdi ne demem bek? Ya, tabii. Şimdi ne yapmam lazımdı? Ne diyecektim? Arkadaşlar Zeytinbağ'da otuz tane delege var. Yani ben olmayayım mı diye. Ne yapayım?
Seni bir Zeytin anlamamış başkan.
Nasıl?
Seni bir Zeytin anlamamış. Herkes anlamış.
Sen beni yıllardır anlamadın. Sen Turgut Başkanı'nı anlamadın. Sen kimseyi anlamak istemiyorsun ki zaten. Sen kafayı takmışsın evlere, evlere. Sen git. Sen git o evlerde yönetici yap abi. Bırak bu işleri. Sendika işleri senin işi yok. Otur otur. Bırak abi bırak. İşleri anlatmayın bize ya. Bırakın Allah aşkına. Siz, sizler kişisel işlerinizle iş yapıyorsunuz. Bak ben kişiselleştirmiyorum işleri. Ben sendikacılıktan bahsediyorum. Seni seviyorum biliyorsun da. Bunu da biliyorsun. Ama siz başka şeyleri karıştırıyorsunuz abi. Beni hep birileri savunmak zorunda bıraktırıyorsunuz. Çünkü siz işi gücü bırakmışsınız. Evlerle ilgili konuşuyorsunuz.
Sen kendine kişilere.
Ederim ya. Akşama kadar buradayız. Acele etme. Helal rahat ol. Buradayız ve bir yere gitmiyoruz. Yarın lokalde gene otururuz konuşuruz seninle. Yabancı değilsin ki sen. Tamam rahat ol sen.
Başkan yola devam.
Tamam.
Arkadaşlar lütfen konuşmacıya gerek lehte gerek aleyhte oturduğunuz yerden cevap vermeyin, konuşmayın çünkü konuşamıyor. Buyur başkan.
Şimdi arkadaşlar böyle bir talep gelince toplandık arkadaşlarla belli bir sayıya ulaştık. Ben de bu başkanlığı kabul ettim. Yola devam ettim. O kahvaltımız da şöyleydi arkadaşlar. Sizleri de çağırmak isterdim. Bak buna yani sakın yani yanlış anlamayın beni. Kesinlikle Zeytinbağı delegesi çağırmak isterdim. Ya Gürcan desteklemiyorsun ki. Bana diyorsun seni çok beğeniyorum, bu işi çok iyi yapıyorum diyorsun. Gene Arif'le beraber olsun. Ben ne yapayım Gürcan? Sen benim arkadaşımsın ya. Ben seni seviyorum. Boş ver.
Seni seviyorum.
Arkadaşım.
Ben şimdi
Arkadaşım lütfen. Ya bakın. Tekrar söylüyorum. Lehte veya aleyhte. Fark etmez. Müdahale ederseniz oturduğunuz yerden bu olmaz. Ya lütfen ya konuşsun konuşmacı.
her neyse
Herkes burada konuştu, dinlendi.
Gürcan'ı severim. Fazla uzatmadan devam edeyim o zaman.
Ercan Başkan sen de direkt muhatap olarak konuşma.
Tamam. Ya şimdi arkadaşlar böyle bir e, gazetede de gördünüz. Yani tabii sizler ne dediniz? Yok burada çalışan şunlar, yok bunlar dediniz. Hepsi burada şu anda. Hepsi burada. doksan kişi burada arkadaşlar. Zaten biraz sonra da hep beraber göreceksiniz sandıklar açılınca. Ben de bu arkadaşları şöyle bir olay yapmak istedim. Konuşmak istedim onlarla. Toplanayım dedim hepsiyle beraber. Bunlar oluyor bu işler yani. Güzel bir kahvaltı yaptık. Dedim ki ya benim genel merkez yöneticilerim var ya. Çağırayım onlara bir kahvaltı yapalım. Ben şube başkanıyım biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Çağırdım. Sağ olsunlar. Çok değer verdim. Beş tane genel merkez yöneticimiz var. Beraber oturduk bir kahvaltı yaptık arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra genel merkez yöneticimiz zaten kalktı. Siz olayları hep farklılaştırıyor bazı arkadaşlar. Ben biliyorum. Yok geldi, tavır almış, şu almış, bu almış. Genel merkez yöneticimiz çıktı oradan gitti. Ondan sonra ben konuşma yaptım. Arkadaşlarla bazılarını yeni tanıştıklarımız var. Oturduk konuştuk. Yani olay budur. Olayları hep farklılaştırıyoruz. Hep bunların problemlerini yaşıyoruz. Keşke Zeytinbağı Delegesi de benimle birlikte olsaydı. Siz de gelseydiniz kahvaltı yapsaydınız arkadaşlar. Sizler toplantı yaparken beni çağırdınız mı arkadaşlar? Ya böyle olamaz zaten. Ama bakıyoruz burada arkadaşlarımız ne diyor? Biz çağrılmadık diyor. Ya hep itelenmiş adam pozisyonuna sokuyorsunuz kendinizi ya. Sendikacılık dik duruştur esasında biliyor musunuz? Dik duruştur. Bu uğurda insanlar öldü, sendikacılar öldü. Hep mağdur, hep mağdur. Hiç, hep ben dik durdum ya. Bundan kaybettim ben biliyorum da. Hep dik durmaya çalıştık. Nasıl? Çağırmadık ki zaten. Güzel gözünü seveyim. Çağırmadık ki. Geleceğim desen çağırdım. Gelmedi. Bunu da anlattık herhalde. Bir daha dedikodusu olmaz herhalde arkadaşlar. Şimdi biz tabii ki siz e, Arif arkadaşımız Zeytinbağı'da çalışma yaparken biz iş yapıyorduk şube başkanlığında. Hani tek başıma kaldım demiştim ya. Ben ne yapıyordum biliyor musunuz? Resmi iş yerimizde e, sözleşmeyi bitirdik. Yani şube olarak. Biz onlarla uğraşıyorduk orada. Onları bitirdik. Arkadaşlarımıza emek verdik, emek harcadık. İyi bir sözleşme yaptık. Memnunlar arkadaşlar.
Siyasetten iş yaptınız.
Aynen öyle. Doğru söylüyorum.
Ondan sonra Jotun iş yerimizde, siz hani fabrikada çalışmalar yaparken ben şubede oturmuyordum. Ben de ne yapıyordum arkadaşlar? Jotun iş yerimizin toplu sözleşme görüşmelerine giriyorduk. Onları e, yapmaya çalışıyorduk. Şu anda da yaklaşık olarak arabulucu döneminde arkadaşlar. Zentiva işçisi de delege arkadaşlar, sizin de haberiniz olsun yani. Şu anda e, şey aşamasındalar. Hakem heyetinde bir, bir buçuk ay sonra greve çıkma şansları var. Elba Bant iş yerimize de taslak çalışmalarına yakında başlayacağız arkadaşlar. Hep kendimize anlatmayalım. Değil mi? Biraz ne yapıyoruz, neler var bu şubede? Bunları da bilmek lazım. Sadece Zentiva'dan değil bu şube. Elba'dan değil, BOTAŞ'tan değil, T P A'dan değil. sekiz tane iş yeri burası arkadaşlar. Elba Bant'ın sözleşme taslaklarına yakında başlayacağız arkadaşlar. İnşallah geçen sözleşmelerde olduğu gibi en, e, en yüksek ücretleri Elba Bant'ı da e, Jotun iş yerimize alacağımıza ben canı gönülden inanıyorum. Tabii hayat sonuçlara bakarak değerlendiren bir durumdur. E, Zentiva dele şeyini, Zentiva iş yerimizi söylememize gerek yok. Zaten Türkiye'de ikinci ücret sıralamasındaysa eksikleri konuşmak teferruat. Tamam mı? Teferruat bunlar. O yüzden önümüzdeki dönemde Zentiva'nın sözleşmesi vardır. Ben de emekliliğine yedi kala, yedi sene kalan bir Zentiva işçisi olarak kendimi görüyorum. İnşallah sözleşmenizi de en iyi şekilde yapacağız arkadaşlar. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ben şimdi herkesin bir zaafları var, artıları var. Ya ben de ne şiir okuyabiliyorum esasında ne de fıkra anlatabiliyorum. Ama sendikacıların muhteberi ya şiir okuman lazım ya da fıkra söylemen lazım. Vallahi ben de bir fıkra ezberledim. Affınıza sığınarak onu anlatmak istiyorum. Şimdi adamın bir tanesine gariban bir adammış, Milli Piyango'dan bilet çıkmış. Abi bakmış bir trilyon para, gitmiş bayiye. Demiş ki ya demiş bu bir milyarı alayım. Ya demiş biz bunu veremeyiz. Ankara'dan gideceksin, Ankara'dan alacaksın. Adam da binmiş bir taksiye, Ankara yoluna çıkmış. Tam İstanbul'a gelmiş, telefonu çalmış. Bir bakmış, komşusu arıyor. Buyur demiş. Ya demiş neredesin? İşte demiş böyle böyle bir durum var. Milli Piyango'dan para çıktı, Ankara'ya gidiyorum alma demiş. Ya demiş çabuk dön demiş ya. Karın öldü demiş. Adam da demiş ki Allah'ım demiş verdikçe veriyorsun demiş. Ben de diyorum ki Arif vardı yetmedi, Allah verdikçe veriyor. Bir de Hasan geldi karşımıza anasını satayım. Yapacak bir şey yok.
Ya benim komşuyu göremedim ya. Serkaya nerede? Yok mu burada? He? Ay nasıl ya, bu mali sekreter adayı değil mi? E nasıl oldu ya bu iş? Mali sekreter adayı diye bizim yanımızdan kaçtı. He? Her neyse ya, burada yok, konuşmayayım ya. Ben konuşmayacağım Emir'le ilgili, komşum sonuçta ama siz de anlıyorsunuz benim ne demek istediğimi, değil mi? Biz adam satmayız. Biz kiminle yola çıktıysak onunla devam ederiz. Arkadaşlar yemeğe göndereceğim ha, insaflıyım ama biraz bekleyin.
Başkan sen konuş, iş yap, yemek sıkıntı yok.
Tamam, tamam, iş yapacağız. Biz zaten buraya niçin geliyoruz?
Arkadaşım lütfen, lütfen oturduğunuz yerden konuşmayın.
İş yapmak için. Şimdi Ali Fariz arkadaşımıza hayırlısı olsun diyorum. Yani mali sekreter adayı oldu. Ben yeni tanıdım onu geçen gün. Hayırlısı olsun yani, onunla ilgili fazla bir şey söylemeyeceğim. Hayırlısı olsun diyorum. Ama Mehmet arkadaşı tanıyorum. Mehmet arkadaş adam gibi adamdır. Mehmet, arkadaşlar Mehmet arkadaşı yaklaşık yedi yıldan beri tanıyorum. Nereden tanıyorum biliyor musun? Nereden tanıyorum derseniz, Turgut Başkan bu Elbabant'ı bulmuş. Hani iş yapamadığını söylediğimiz genel merkez yöneticisi var ya, bulmuş. Elbabant'ı örgütlemek üzere. E bize ne yapıyoruz? Laf yapmıyoruz, dedikodu yapmıyoruz. Turgut Başkan'ın yanında yardımcı oluyoruz. Bizim görevimiz bu. Biz riyakar değiliz. Ve Mehmet'i orada tanıdım. Yani tanımayanlara da söyleyebilirim. Dik bir çocuktur, doğru bir çocuktur, dürüsttür. Mali sekreterlik için yakışan bir adaydır. Ekibimde olduğu için de Mehmet'le gurur duyuyorum. Sizlerin de belki benim kadar tanımayan arkadaşlarımız var ama yarın öbür gün tanıdığın zaman daha da çok seveceğinize adım gibi eminim. Ee, şimdi idari sekreterlik var değil mi arkadaşlar? Sedat'ı severim, tanırım. Bir yıl falan oldu mu Sedat buraya geleli? He? Vay be, zaman ne kadar çabuk, çabuk geçiyor. Üç yıl olmuş Sedat buraya geleli. Çocuklarımız aynı okulda okuyor. Severim Sedat'ı. Ama Ümit başka bir tarafa. Ümit.
Ümit Kerete iyi şarkı söyleyemiyorsun ama adam gibi adam. Adam gibi adam. Biz adamlarla yürüyeceğiz. Öyle mi Ümit? Ümit benim şube başkanlığımda ve mali sekreterliğim dönemlerinde temsilci görevini yaptı. Gerçekten yani T P A olarak e, bütün sorunları çözen, problemleri çözen bir arkadaşımız oldu. Onunla birlikte de yürümekten gurur duyuyorum. Zaten o da bizimle beraber yürüyeceğiz. Her işi çözeceğiz Ümit. Sen merak etme. Var mı aklımda kalan bir soru cevaplayabileceğim? Fazla uzatmak istemiyorum esasında. Hakikaten Arif, kürsü çok güzelmiş ya. Benim de inesim gelmiyor vallahi. Cidden söylüyorum. Arkadaşlar fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. sekiz iş yeri. sekiz tane iş yeri. yüz yirmi beş delegemiz var. Bununla seçime gireceğiz. Biz ekibimizi bir veya iki iş yeriyle kurmadık arkadaşlar. sekiz iş yerinden de denetim, yönetim, disiplin, her kurullarımızda hepsi var. İyi bir şube organları oluşturduk. İnşallah seçilirsek biz sadece bir iş yeri, iki iş yeri değil, bin dört yüz dört tane işçi arkadaşımıza katkı değer sağlayabilmek için onlarla beraber mücadele edip onlara bir şeyler verebilmenin mücadelesi içinde olacağız. Sözlerimi burada bitirken hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. İnşallah adam gibi adam olanlar, inşallah hak edenler kazanır diyorum. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ olun.